Oğlumu kışkırtan o. Bütün bunlar onun yüzünden oldu. Yoksa benim oğlum böyle bir şey aklından bile geçirmezdi. O saf bir çocuk.
Bu kindar tavrın çok kötü Kinza abla. İçinde öyle bir zehir var ki. Daha nereye kadar insanları zehirleyeceksin?
Müsaadenizle. Sonya, biz artık gidelim.
Asım, sen git. Benim bu insanlarla konuşacaklarım var. Sonra görüşürüz.
Sonya.
Beni duydun Asım, git sen. Merak etme, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Sadece birilerine aynayı göstermek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Sen git, lütfen.
Bana bir iyilik yapmış olman bir şeyi değiştirmeyecek. Bana hakaret etmene izin verecek halim yok.
Derler ki en çok kime iyilik yaptıysan asıl onun kötülüğünden kork. Ama senin gibi birinden kötülük beklemek için önce iyilik yapmaya da gerek yok.
Sırf oğlumu buraya getirdiğin için Sonya. Bu yüzden sana katlanıyorum. Ama bir an önce buradan gitsen iyi edersin.
Sana sadece abi demedim. Seni abim olarak gördüm. Zülfü gittikten sonra çok zor günler yaşamak zorunda kaldık. Fakirliğin dibine vurduk. Yiyecek lokma bile bulamadık. Allah Süheyl abiden razı olsun. Yoksa ne yapardık bilmiyorum. Bu yüzden sadece ben değil, annem de gece gündüz sana dua ediyor. Allah ondan razı olsun. Rabbim onu bize tam zamanında gönderdi diyor. Değil mi Süheyl abi?
Sen olmasaydın Allah bilir başımıza daha neler gelirdi. Sana gerçekten minnettarım Süheyl abi. O günden beri nerede yanlış yaptım çok düşündüm. Süheyl abinin benden bir şikayeti yoktu. Herkes de çıkardığım işten çok memnundu. Ama senin bir şüphen, senin bir yanlış anlaman her şeyi mahvetti. Sadece senin gözünde değil, herkesin gözünde kötü duruma düştüm ben. İlk birkaç gün öyle çok kahroldum ki, o kadar çok acı çektim ki canıma kıymak, hayatıma son vermek istedim. Ali'yi karşımda bulduğumda ilk düşündüğüm senden yüklü bir miktar para koparmaktı. Yine de Ali'yi sana vermeyecektim. Böylece ölene kadar bu acıyı çekerek yaşayacaktın. Bana ve anneme çektirdiğin acılar gibi, yaşattığın üzüntü gibi. Sen ekmeğimizi elimizden aldın. Nasıl olduğunu gör istedim. Ama bunları yapsaydım eğer, o zaman aramızda ne fark kalırdı? Benim vicdanım, annemin bana verdiği terbiye bunu yapmama izin vermedi. Bu yüzden Ali'yi sana geri getirdim.
Aferin benim biricik kızıma, sana verdiğim her şeyi aldığını görmek öyle güzel ki seninle gurur duydum. Senin bu terbiyen herkese örnek olmalı. Akıllı, vicdanlı, güzel ahlaklı kızım. Herkes Sonya'mın nasıl olduğunu gördü işte. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Allah seni korusun. Kinza canım, başka ne diyeyim? Gördün. Fazla söze gerek yok. Cömert bir kalp sadece zenginlere mahsus değildir. Biz fakirlerin de kalbi böyle iyilikle dolu olabilir. Gördün işte. Gel kızım. Gel sana bir sarılayım, gel böyle. Aferin benim güzel kızıma.
Ali'yi karşımda bulduğumda ilk düşündüğüm senden yüklü bir miktar para koparmaktı. Yine de Ali'yi sana vermeyecektim. Böylece ölene kadar bu acıyı çekerek yaşayacaktın. Bana ve anneme çektirdiğin acılar gibi, yaşattığın üzüntü gibi sen ekmeğimizi elimizden aldın. Nasıl olduğunu gör istedim. Sana sadece abi demedim. Seni abim olarak gördüm. Zülfü gittikten sonra çok zor günler yaşamak zorunda kaldık. Fakirliğin dibine vurduk. Yiyecek lokma bile bulamadık. Allah Süheyl abiden razı olsun. Yoksa ne yapardık bilmiyorum. Bu yüzden sadece ben değil, annem de gece gündüz sana dua ediyor. Allah ondan razı olsun. Rabbim onu bize tam zamanında gönderdi diyor. Değil mi Süheyl abi? Sen olmasaydın Allah bilir başımıza daha neler gelirdi. Sana gerçekten minnettarım Süheyl abi. Ali'yi karşımda bulduğumda ilk düşündüğüm senden yüklü bir miktar para koparmaktı. Yine de Ali'yi sana vermeyecektim. Böylece ölene kadar bu acıyı çekerek yaşayacaktın. Bana ve anneme çektirdiğin acılar gibi, yaşattığın üzüntü gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.